Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün her şey hazırsa başlayalım serisinin ikincisini çekmeye karar verdim. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi alışverişe geçeceğiz. Mesela işten geldiniz veya okuldan çıktınız, açsınız, hızlı bir şekilde bir yemek hazırlamanız gerekiyor. Benim de zaman zaman oluyor. Ne yapacaksınız? Gideceksiniz marketten alışverişinizi yapacaksınız, hazır ürünler. Sonra eve gidip yanında yancılarını yapıp ve afiyetle tüketeceksiniz. Ki ben de öyle yapacağım. Ben içeri giriyorum, artık alışverişimi yapabilirim. Şöyle bir adet katmer alıyorum. Bunun fiyatı 8.25 TL. Şöyle çiğ köfte alıyorum. Bunun fiyatı 14.40, indirime girmiş bu arada. Şöyle bir adet ayran alıyorum. Bunun fiyatı 1.95 TL. Şöyle lavaş ekmeği alıyorum. Bunun fiyatı 6.25 TL. İçerisinde 6 adet var. Şöyle bir adet de Doritos alıyorum abi. Bunun fiyatı 5.9 TL. Doritos'u deneyeceğim. Tabi isteğe bağlı. Çok da yakıştırıyorum ben bu arada. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen alışverişimizi bitirdik. Bir kasaya geçelim. Evet arkadaşlar, alışverişi yaptım. Hızlıca eve gidelim. Artık açım zaten. Hemen gidelim. Yapılışına başlayalım. Alışveriş yaptım. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Başta neyle başlıyoruz? Çiğ köftenin sosunun yapılışıyla başlıyoruz. Arkadaşlar bu yapacağımız sos çiğ köftecilerde yapılan sosun aynısı. Eminim çok bayılacaksınız. Şöyle elimizde bir çay bardağı var. Çeyrek çay bardağının içerisine zeytinyağını boca ediyorum. Bu kadar yeterli ve bir karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Zeytinyağımdan izin alarak onu kenara alıyorum. Elimde şöyle tatlı şirin bir limonum var. Tam zamanı şöyle ikiye bölüyorum. Ardından şöyle bir aparatın içerisine aktarıyorum. Tekrardan zeytinyağımı konuk edip içerisine bunu sıkıyorum arkadaşlar. Bu yarı. Bunu tekrardan çıkarıyorum. Şimdi de diğer yarımını, yani toplamda bir limonun suyunu bunun içerisine aktarıyorum. Şimdi de sıra pul biberimde. Ev yapımı pul biberimden şöyle bir çay kaşığı alıp içerisine aktarıyorum. Tabii ki sırada başrol oyuncusu var. Isotum var. Kaliteli bir isot kullanırsanız sonuç inanılmaz güzel olur. 4 yemek kaşığı isotu bunun içerisine aktarıyorum. 1, 2, 3, bu da dördüncüsü. Şimdi bu sosun aromasını neyle patlatacağız? Tabii ki tatlı bir şeyle, tatlı bir ketçapla şöyle tutarsın. Klasik ketçaptan bahsediyorum. Bu birincisi arkadaşlar. Şimdi de ikinci kaşık geliyor. İkinci kaşığı da bunun içerisine aktarıyorum. Köftecilerde yemiş olduğumuz sosta da böyle hafiften bir tatlılık var ya. İşte o tatlılık ketçap tatlılığı. Sıra nar ekşisinde arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Bir. Şimdi de ikincisi geliyor. 2 yemek kaşığı da nar ekşisi ekliyorum. Sizin yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. Bunu iyice karıştırmak. Böyle iyice bir karıştırıyorum. İyice kıvama getiriyorum. Homojen kıvama geldikten sonra duracağım. Bununla biraz uğraşın. Onun başını döndürün. Tabi bu işlemi yaparken biraz da tuz çalışması yapın. Karıştırmaya, başını döndürmeye devam edin. Burada tatlısı, tuzlusu, ekşisi, yani hepsi bir araya girince böyle enfes bir patlama yaşanacak ağzınızda. Muhteşem bir sos arkadaşlar bu. Sosun burada bana diyor ki yeter diyor, yeterince başım döndü diyor. İyice istediğim kıvama da geldi ve artık duruyorum ve Sosumuz hazır. Efsane çiğ köftecilerdeki sos arkadaşlar. Şimdi artık çiğ köfte dürümün yapılışına geçebilirim. Bunu kesip bir karıştırma kabının içerisine alacağım. Başta şöyle ikiye böleyim. Kıvamını da göstermek istiyorum size. Şöyle bir açalım. Evet, muazzam bir kıvamı var. Şimdi bunu bir karıştırma kabına alayım. Rahat rahat çalışayım. Şöyle çiğ köftemi bir karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Beni kenarda beklerken biz de ekmeğimizi getirebiliriz artık. Uykusunda olan ekmekleri şöyle kenarlarından yırtarak özgürlüğüne kavuşturmak istiyorum. Şöyle bir tanesini göstermek istiyorum. Çok güzel, incecik, tam istediğimiz gibi. Ekmeğimizi ödüllendirmemiz gerekiyor. Neyle? Şöyle çiğ köftemden bir parça alıyorum. Elinle şöyle yuvarlaklar çizdirirsin ona, ardından şu şekilde yapıştırıp şöyle bir silme çekersin. İki tarafına da yapabilirsin bunu. Vay, işte budur. Burada çiğ köfteni ister az ekle, ister fazla ekle, tamamen sana kalmış. Ben kendi isteğime göre dizdim. Şimdi sosta sıra arkadaşlar. Sostan şöyle tutarsın, şu güzelliğe bak ya, muhteşem ya. Şöyle tutarsın, ne kadar istiyorsan o şekilde gezdirirsin. Benim için bu kadar yeterli. Şöyle şu uç kısımlar olmadı. Şöyle gezdiriyorum. Bunu kenara alırken ne giriyor devreye? Roka girecek tabii ki de. İnanılmaz yakışır. Şöyle ufak parçalara ayırıyorum. Sap kısımları ister ekle ister ekleme. Bunları da şöyle bir toparlarsın. Rokayı da ekmeğin arasına usul usul dizersin. Bu benim yaptığım yeni jenerasyon çiğ köfte dürüm arkadaşlar. Birçok yerde de gördüm bunun yapılışını ve şöyle ne ekliyorum bunun üzerine? Burger sosu ekliyorum şöyle. Birine birer noktacık olacak şekilde ekledim. Hemen sostan sonra biraz maydanoz çalışması. Sadece yapraklarını ekledim arkadaşlar. Sap kısımlarını eklememeye özen gösterdim burada. Dürüme farklı bir hava katacak olan domatesde sıra. Kırmızı domatesimizi ikiye böldük. Burada ne yapacağız arkadaşlar? İnce ince doğrayacağız. Şu yandan da doğrayabilirsiniz ki ben öyle yapacağım. Bu şekilde ince ince doğruyorum tüm domatesleri. Domatesleri doğradım. Şunları bir toparlayıp başta bir kenara alayım. Tekrardan ekmeğimi getiriyorum ve domates gezintisi yapıyorum buna. Sırasıyla asker gibi diziyorum bunları. İsteğe bağlı acı sos gezdirirsin buna. Ben sevdiğim için çok az ekledim. Buna çıtırlık katacak bir şey söyleyeceğim size. Marulları böyle göbeğinden alırsanız böyle çıtır çıtır mis gibi olur arkadaşlar. Yediğiniz zaman böyle ağzınızdaki o çıtırlık böyle sizi havalara uçurur diyebilirim. Ben de göbek kısmından kullandım. Bunu da toparlayalım. Dürümü tekrardan getiriyorum. Şimdi de marul çalışması yapacağım. Marulu bol ekleyebilirsiniz çünkü çok yakışıyor. Marulları da ekledim. Şimdi sırada da minik tatlı turşularım var. Bunları da ne yapacağım? Şu kenar kısımlarını alırsanız tabii atmıyoruz buraları. Yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle 4 parçaya ayırabilirsiniz bunu. Özellikle böyle minik minik böyle güzel turşular kullanırsanız yine çıtırlık ve lezzet katacaktır. Tüm turşuları bu şekilde doğruyorum. Sana yetecek kadarını doğra. Tekrardan getiriyorum ve üzerine istediğin gibi serpiştirirsin.
Burada asıl bomba dokunuş arkadaşlar Doritos. Yakışıyor mu? Ben yakıştırdım arkadaşlar. Ön yargılı sakın olmayın derim. Şöyle bir çıkaralım. Bundan da ne kadar istiyorsan o kadar ekle. Hem lezzet katıyor hem de böyle efsane bir çıtırlık katıyor. Böyle elin içerisinde ufalarsın, üzerine aktarırsın. Bundan da ne kadar istersen o kadar ekle. Son olarak artık bunu kapatabiliriz. Şöyle bir çeviriyorum. Şuradan tutuyorum. Boylu boyunca önce kendine çekersin. Ardından yuvarlayarak son halini verirsin ona. Evet, son hali bu şekilde kendi tabağına koydum. Sunum yapmak istiyorsan, bunun görüntüsünün böyle patlamasını da istiyorsan, lezzetine de lezzet katmak istiyorsan ne yaparsın onu göstereceğim. Şöyle kendi sosu vardı ya, boya badana işlemi yapacağız arkadaşlar. Sosunu şöyle tutarsın, üzerine yedirirsin. Boylu boyunca üzerinden gezdireceğim. Hem böyle sosla iyice lezzetine de lezzet katmış olacak. İster bu dokunuşu yaparsın, ister yapmazsın. Bu tamamen sana kalmış ve olay işte budur. Efsane oldu bence. Muhteşem gözüküyor. İyice patlasın dersin. Üzerine de şöyle bir parça da maydanoz gezdirebilirsin. Son dokunuşumu da yaptım. İmzamı da attım arkadaşlar. Yanında neyle tüketmek istiyorsan arkadaşlar buraya ekleyebilirsin. Evet, gördüğünüz gibi yanına da yancılarını aldım. Muhteşem gözükmüyor mu ya? Hem sunum da bomba oldu ve olay işte budur. Yanına şimdi de ufak bir içecek almak istiyorum. Böyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. İçerisine ayranımdan ekliyorum almış olduğum. Tam bir bardak çıkıyor zaten. Bunu da arkadaşların arasına aldım. Yanında efsane gidecekti. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bunu bir kenara alayım şimdilik. Şöyle tutuyorum çiğ köfte dürümümden. Şöyle tadına bakıyorum. Ya. Emin olun efsane olmuş. Şöyle devam edelim. Çiğ köfteye burada resmen değer kattık. Bunu yedikten sonra üzerine tatlımızı da yiyeceğiz. Katmer almıştık. Zaten 4 dakikada yapılıyormuş. Onun için tavaya atmadım. Sıcak sıcak yemek için. Şöyle uzatmak istemedim arkadaşlar. Son lokmamı böyle sosla ekleyeceğim. Şöyle burger sosunu da ekledim. Şöyle devam ediyorum. Son lokma.
Çok iyi. En son değerlendirme yapacağım için bir tane de böyle sade tadacağım. En son yorum yapacağım katmerden sonra, hemen katmere geçiyorum. Çünkü bu yemekten sonra gerçekten canı katmer, yani tatlı çekiyor. Evet, güzelim dürümden sonra şimdi gelelim katmerde arkadaşlar. Şöyle tutalım. İki yakasına yapıştım. Kenarlarından açıyorum şöyle, gördünüz mü? Bunun pişmesi çok basit. İkişer dakika tavada çevireceğim. Arkasında öyle yazıyor. 2 dakika bir yüzünü, 2 dakika diğer yüzünü çevireceğim. Şöyle de göstereyim. Çok büyük değil. Tam bir kişilik bence. Hemen pişirmeye geçelim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum ve burada tavanın kızmasını bekliyoruz. Tavamız yeterince kızdı. Şöyle tutuyorum, ona yol verebilirim artık. Şöyle ekliyorum tavama. Evet arkadaşlar, 2 dakika boyunca pişirdim. Şimdi bunu çevireceğiz. Umarım yırtmam. Şöyle kenarından girdi ve şöyle çeviriyorum. Çok güzel de kızarmış. Tam istediğimiz gibi. Şimdi diğer yüzünü 2 dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Balon gibi de şişti. Katmer burada bana sesleniyor. Diyor ki yeter diyor. Ben de onu kırmıyorum. 2 dakikamız doldu. Altını kapattım. Katmeri dinlendirmek üzere kendi tabağına alacağım. Şöyle tutuyorum, kendi tabağına alıyorum. Şöyle bir ortalayalım onu. Hatta ön kısmına çevirdim arkadaşlar, o çıtırlığını görün diye. Buna ufak tefek dokunuşlar yapabilirsiniz ki ben yapacağım arkadaşlar. Şöyle fıstığım var. Fıstığımdan aldım. Onu taşlandırıyorum şöyle. Oo. Değerine değer katıyoruz burada. Çok az da kaymak çalışması yapabilirsin ki ben öyle yapacağım. Şöyle kaymağını da orta yere ekledim. Tabi yanında ne gider? Çay olmazsa olmazı, özellikle yemekten sonra çok güzel gideceğini düşünüyorum. Şöyle bol demli çayımdan da aldım yanıma. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şunu şöyle bir arkaya alalım. Bizi katmerle baş başa bıraksın. Başta ne yapıyorum? Kenarlarından sıyırdım onu. Şöyle. Çok az da kaymağımdan alacağım. İlk lokmamı böyle denemek istiyorum. Şuradan girdim. Şöyle tadına bakıyorum. <laughs> Ya yemekten sonra çok güzel gidiyor. Böyle şiresinin bir parça daha fazla, şekerinin bir parça daha fazla olmasını isterdim açıkçası. Bunları tabii fiyat performans değerlendireceğiz. Tabii Antep'te yediğin katmer gibi olma ihtimali var mı? <laughs> Bence mümkün değil. Sonuçta markette satılan bir ürün.
Ortalarına gelince tam o lezzetini aldım. Şu kenar gelmiş demek ki başta. Yani gerçekten fiyat performans kötü değilmiş bu arada. Tabi beklentinizi çok yüksek tutmayın. Ama fiyat performans yani güzel. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Öyle devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu Antep'te yediğiniz katmerler gibi düşünmeyin bunu yani. Çünkü dediğim gibi bu dondurulmuş sonuçta arkadaşlar. Yani dondurulmuş hazır ürün. Ama bu kadar pratik bir şekilde ulaşabildiğim bir tatlı için beni mest etti diyebilirim. Tabi üzerine eklemiş olduğum fıstık ve kaymağın da etkisi burada var diye düşünüyorum. Şöyle sadesini mi tadayım arkadaşlar? Kaymak eklemeyelim. Kendime yol verdim. Şöyle koca bir lokmadan tutuyorum ve tadına bakıyorum. Alınır mı? Bence alınır. Özellikle tatlı krizin geldiğinde mutlaka. Evet arkadaşlar, tatlımı da bitirdim. Videoyu çok uzatmak istemedim bunda da. İkisi de fiyat performans açısından beni tatmin etti mi? Tabii ki de etti. İşten çıktın eve geldin ya da okuldan çıktın eve geldin. Hızlı bir şekilde yapıp tüketebiliyorsun. İkisini değerlendirmek gerekirse çiğ köfteden bahsetmek istiyorum. Çiğ köfteyi böyle tek yediğin zaman tabii biraz yavan bir lezzeti var. Kötü mü? Kötü demiyorum. Hazır bir lezzet sonuçta ama onu nasıl taçlandırabilirsin? Böyle dürümünü yaparsın. Benim yaptığım gibi yaparsın. 10 üzerine 6 yerine 10 üzerine 8'e çıkarabilirsin bu lezzeti. Şimdi gelelim katmere. Katmer için de arkadaşlar 6,5 diyebiliyorum buna. Bunda da dediğim gibi fıstık ve kaymak dokunuşuyla 8-8,5'u hak ediyor bence. Tek başına 6,5'u alır. Özellikle fiyat performans açısından değerlendiriyorum arkadaşlar bunları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.